Ay, bir şey söylemeyi unuttum. Part 2 demeyi unuttum ya. Neyse. Ne yazıyor burada? He, 2 dakika 19 saniye. He, 2 dakikaya kadar oluyormuş bu. Anladım. Flash'ı alayım, açayım. Flash. Ay, flash çok kötü oldu ya. Okay.
Olmadı kızım biraz. Olmadı.
Arkadaşlar galiba ben fazla bantladım gibi. Ama zaten fazla bantlanması gerek.
Her gün aynı güne uyanıyor.
Tabii kamera düştü şu anda.
6 yıldır aynı güne uyanıyor.
Ay, ben burayı kapatmayı unutmuşum. Neyse, kapatayım dur. Tamam, yaptım. Şuraya da yapıştırayım. Tamam. Biraz çok da yumuşak olmadı gibi ama
Bu filmi izledik ya.
sert değil, çok yumuşak ama biraz pamuksuz gibi oldu. Neyse, ben boyayayım. Dur.
Neresinde ne oldu?
Boyaları getiriyorum. Getirdim. Bu boya lazım bir de. Ama ilk sarıyı yapayım da şey olmasın. Şuraya yapayım boyaları. Boyayayım. Ben boyarken siz de abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Tamam, yaptım. Biraz görünmüyor ama neyse. Sıra pembede. Ama maviyi yüz için yapacağım. Ya bu pek boyamıyor. Neyse, ben başka boya alayım. Bunu götüreyim. Ama devamını maalesef Part 2'de yapacağım. Şu anda saat 2 dakika oldu bile. Neyse. Devamı Part 2. Ay, Part 2 niye dedim ben? Part 3. Ben Part 2'deyim şu anda. Neyse, 19'a gelsin öyle bitirelim. Bay bay arkadaşlar. Geri geleceğim.